Karış karış da yüreğini ortadan cart diye ikiye ayır.
Seni yarı yolda bırakmak istemezdim. Özür dilerim. Başka çarem yoktu. Ama sana söylemiştim.
Ya ne kadar güzel bir dizi. Vallahi film gibi.
Anne oyunculuklar oyunculuklar aldı başını gitti ya.
Aynen ya, bayağı iyi yapıyorlar ha.
Amca. Babam hala kahvede mi?
Evet.
İşi bitmedi mi?
E biter şimdi prenses. Oh.
Amcam.
Hı. Ah bak baban geldi.
Baba!
Oh, Kuzum.
Bu nasıl bir oyun Şeniz Hanım?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Gel, hoş geldin oğlum.
Yarın sabah erkenden hazırlanın. Muhsin amcanın şirkete gidiyoruz. Düğünü hemen yapacağız.
Allah be! Allah be! Oldu bu iş, bitti be! Aslansın Muhsin amca, aslansın ya! Lan! Oh be! Oh be! Oh be!
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Samet!
Hanım bu ne hal ya?
Hanım ne ya Samet? Avrat deseydim bari daha otantik. Ya ben şöyle hazırlanmışım, bir atmosfer yaratmışım, havaya girmişim. Hanım bu ne ya? Bu mu?
Ya gülüm ne bileyim ya, böyle şeyleri gördüğümüz mü var? Erkenden getirdin yatırdın beni. Babam ayakta, Yelda abla ayakta, herkes ayakta. Vallahi çok tedirginim ya.
Samet sus. Bak başka zaman olsa seni paralardım. Ama şimdi hedefe kilitlendim. Havaya gir hemen.
Tamam.
Tamam tamam dur dur. Bak bu böyle olmadı. Ben şimdi içeriye tekrar giriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hanımı unut.
Unuttum.
Daha ateşli, daha arzulu. Hanım yok. Hanım yok.
Yok yok.
Samet.
Hülya. Çikolatam.
Boyun batsın Samet ya. Ay ateş bastı beni.
Dur ben camı açayım sana.
Ya bırak camı kapıyı Samet.
Gel, gel biz seninle bir konuşalım. Samet, bak şaka maka derken bunlar yarın evleniyorlar. O yüzden bizim bu çocuğu hemen yapmamız şart. E çocuğu yapmak için de bu işi yapmamız şart.
<laughs> Ya Hülya seni duyan da sanki.
Samet delirtme beni. Ben senin yüzünden birinci gelinimi kaptıramam. Bak çocuğu erken yaparsa o kapar. Ben biterim Samet. Bütün avantajlarım biter. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Gerçekten anladın mı?
Anladım.
O zaman... Benim anlayışlı kocam.
Ya Hülya sen bunları nereden öğrendin?
Ya bende daha ne numaralar var Samet. Bekle, bekle.
O ne ya?
Bu çok özel bir karışım Samet. Her bir dağdan ayrı ayrı otları topluyorlar. Dokuz doğurtan deniyor buna.
Ne yaptın ya? Dokuz çok.
Az bile. Al bakalım.
Hı hı.
Samet. Samet.
Ya Hülya başımıza bir iş gelmesin.
Gelmez. Gelmez. Al bakalım. Ha. Aferin.
Muhsin amcayı da ikna ettiğine göre Ayşe çok güzel hazırlanmış planına.
Ay hayır yani nasıl bir imaj çizdiyse artık. Ay Muhsin Ayşe diyor başka bir şey demiyor. Yok çok iyi bir kızmış da yok melek gibi bir kızmış da falan filan yani. Hayır ben Muhsin'i nasıl kandırdığını anlıyorum da şu Kerem'i nasıl kandırdı ben orayı çözemiyorum.
Ben de belki bir şeyler öğrenirim diye Berk'le konuştum. Şu evi basan çocuk.
Ay Ceyda. E sen nasıl buldun onu? Ne ara buldun? Ne dedi peki?
Aslında pek konuşmaya niyeti yoktu. Ben de Ayşe'nin en yakın arkadaşını buldum. Gonca diye bir kız. Gerçi o da pek konuşmak istemedi. Ama ben bir şeyler sakladığına eminim.
Ciddi misin sen?
Bizim büyük resimde göremediğimiz bir şey olmalı. Çünkü Ayşe'yi anlıyorum. Bu evlilikteki motivasyonu para. Ama Kerem'inki ne?
Ay ne bileyim yani. Ay hayır diyorum yani bu çocuğun hayatından kimler geldi, kimler geçti. Şey, şey için söylüyorum yani. Hayır diyorum ki ne ara ne ara bu çocuk böyle evlilik delisi oldu vallahi anlamıyorum ben. Hayır diyorum ki bu kız acaba buna şantaj falan bir şey mi yapıyor? Yoksa bu kız böyle melek yüzü görünen bir şeytan mı?
Aslında bunu anlamamızın bir yolu olabilir.
Nasıl yani?
Ben diyorum ki avukatımla konuşayım. Çok ağır bir evlilik sözleşmesi hazırlatayım. Bu sözleşme Kerem'i ve varlığını korumaktan başka karşı tarafı da ezen bir sözleşme olsun.
Ben anladım, sen şeyi söylüyorsun. Yani Kerem'le boşanırsa tek kuruş alamayacak Kerem'le, sen onu söylüyorsun. Ben biliyorum bunu.
Hani bir şeyler alır ama asla umduğu kadarını değil.
Ama işe yarayacak yani bu değil mi? Yani tam anlamıyla işe yarar yani değil mi?
Yarayabilir. Ayşe bir an bile soğukkanlılığını bozsa belki gerçek yüzünü gösterir. E bu da bizim işimize yarar. Ama bu konuda size büyük iş düşüyor. Çünkü Kerem bu evlilik sözleşmesini Ayşe'ye imzalatmak istemeyebilir. Onu ikna etmek zorundasınız.
O iş bende, sen merak etme. Ben onu ikna ederim. Ben Kerem'e diyeceğim ki ya bu sözleşmeyi imzalarsın ya da beni unut diyeceğim. Bak görürsün ben nasıl halledeceğim.
O zaman ben avukatımı arayayım.
Tamam.
Sonra da izleyelim bakalım Ayşe neler yapacak.
İster misin bu evlilik başlamadan bitsin?
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?